Evet arkadaşlar, bugün sizlerle neden AESİR M C'de Skyblock veya S M P oynamanız gerektiğini anlatacağım. Skyblock böyle gördüğünüz gibi çok güzel setler gelişebilir. Aegis zırhı falan, Aegis kaskı, kılıçlar falan çok iyi. Değişik değişik kılıçlar, asa var. Gördüğünüz gibi. Maden yeri var. Aramız zaten herkesin bildiği tarzda yükseltebiliyoruz. Böyle İsko yazarak adaya gidebiliyoruz. Market satışı var. Böyle yerler var. Taş yerimiz var. Taş jeneratörü veriyorlar. Böyle hatta diyelim. Ee, bir dakika. Heh, arkadaşlar. Hop hop. Şöyle yaptık diyelim mesela. Kırdık, kırdık ya taşları. Obsidyen mi oldu? Hiç dert etmeyin. Hemen kova yapalım diyeceğim de kova. Heh. Dert etmeyin. AESİR M C'de gördüğünüz gibi böyle lavları çevirebiliyoruz ama süreli süreli çevirebiliyoruz. Çünkü öyle süreli olmazsa sıkıntı oluyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bir tane daha çevirdim. Ben bu çevirdiklerimi koyayım hatta. Gördüğünüz gibi. Böyle. Slash ah komutu burada da var. Böyle bilgi parçası satılır. Madenci elması var. Spawnerlar falan var. Hatta arkadaşlar ben size bir şeyi tanıtayım. S M P'yi. Slash lobby yazarak lobiye dönebiliriz. Hemen gördüğünüz gibi S M P'de böyle arkadaşlar. <clears throat> S M P gördüğünüz gibi. Ama dikkat edin arkadaşlar, S M P'de çok trap olabiliyor. Mesela bakayım T P atın falan diyenler olacak mı? Bakalım bana team olacak diye dedi bak. T P A bir dakika. Slash T P A ne Nino M'siymiş. Böyle gönderdim mesela. Bak. Düzgün V S gelecek, T P A demiş. Magabe'ye ben bir T P atayım. Trap olma olasılığı çok yüksek. Yine de atayım. Zaten kasa anahtarım var. Hatta Ender Chest'ine koyayım. Böyle Ender Chest'ini görüntüleyebiliyoruz. Ama arkadaşlar bu Chicken Client'te benim mallığıma bakmayın. Chicken Client çok kötü. Yani gidin AESİR Launcher'ı indirin.
Ona ışınlanmanızı istiyor. <clears throat> Kabul ettim. Zaten bakın arkadaşlar, burada bu bir tuzak olabilir diyor. Gördüğünüz gibi tuzak arkadaşlar. Böyle trap çok oluyor. Yani dikkat edin. Böyle aktarılabiliyoruz.
Abi çift sen önemli abi.
Arkadaşlar.
Ya.
Ee, beyler selamun aleyküm ya, şey videodayım.
İpeksi dokunuş kazma olan var mı?
Bazen böyle bağırıyorlar. Böyle arkadaşlar. Tony de kapandı mı şu an tam bilmiyorum. S M P ile Skyblock oynuyorum çünkü. Tony kapandıysa açılabilir. Her gün zaten Tides yayın yapıyor. Bir gün bile yayın yapmadığı zaman bir şey olmuştur. Yoğun, yoğunluk falan olmuş olabilir arkadaşlar. Yani o yüzden AESİRE M C'ye mutlaka gelin.